Ya siz yarın sokağa çıksanız bu on üç bin kişiyle karşılaşırsınız Zeki.
Zeki Bey neyse bir saniye.
Doğru bilgi değil. Evet.
Ee, bu işten atılan insanları hangi kritere göre işten attınız kardeşim siz? Tırnak içerisinde A K P'li diye işten attım. Alınlarında mı yazıyordu A K P'li olduğu?
Yanlış.
Onların AK Partili olduğunu hemen anladınız ve kapının önüne koydunuz. Bunların P K K'lı olduğunu niye anlamıyorsunuz? Madem öyle. <laughs> Niye anlamıyorsunuz bunları? Onlar A K P'li anlıyorsunuz değil mi? Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi bakın ne diyoruz biz Sayın Kılıçdaroğlu'ndan, Ali Babacan'dan, hatta Davutoğlu'ndan son dönemde ne duyuyoruz biz? Efendim K H K ile devletten atılan herkesi değil mi? Kamuya geri alacağız. Peki kardeşim bu K H K ile devletten o tepkiler üzerine herkesten vazgeçildi.
Herkesi demiyor. Herkesi demiyor. Herkesi demiyor. Zafer Bey.
Herkes diyen de var. Zeki Bey, gündemi siz benim kadar takip edemezsiniz.
Herkesi demez, demiyor. Dosyasında
Önünüze koyarım şaşırırsınız.
Abi o doğru bir laf değil.
Siz gündemi, siz gündemi benim kadar takip edemezsiniz, beni
Allah aşkına yapmayın ya.
Yok.
kesmeyin.
Sonradan yine herkesi dediler.
Bence o doğru bir laf değil zaten.
Sonradan
K H K'lı herkes.
Sonradan yine herkesin dediler.
önce bir dakika önce herkesi dediler. Tepki üzerinde Kemal Bey geri adım attı.
Sonra bir de herkesin.
İki tane genel başkan yine herkes dedi. İki tane genel başkan yardımcısı herkesi dedi. O yüzden kimle
herkes demişse yanlıştır.
Ve Ekrem
E, aynen öyle abi.
konuştuğunuza dikkat edin,
Bak
Dumanlı da
kesmeyin.
herkes demişse
Şunu
alkışladı.
yanlış.
söyleyeceğim, şunu söyleyeceğim. Siz eğer çıkar da K H K ile atılanları da ben devlete geri alacağım derseniz o zaman hiçbir şeyi tartışmaya gerek yok. O zaman belediyenizde de terörle iltisakı e, sabit olan kişilerin çalışmasını da elbette ki yadırgamazsınız.
Atarlar. Hayır hayır atarlar, atarlar.
Tamam mı? Mesele bu kadar basittir.
Öyle bir şey bakın.
Mesele bu kadar basittir. Burada hepimizin karşı çıkması gereken şey şudur. Hangi belediye olursa olsun hiçbir kamu kuruluşunda, belediyeler kamu kuruluşudur. Terörle iltisaklı kimse çalışamaz. O ne demek kardeşim? Buna ben itiraz ediyorum demek lazım.
Ya bir bir Trabzonlu'dan P K K'lı çıkardınız ya, helal olsun.
Yok Ekrem İmamoğlu'na yararmış. Yok Ekrem İmamoğlu'na yararmış.
Yani neredeyse Ekrem Bey P K K'lı yapacaksınız.
Yok bilmem kime yararmış. Ya provokasyon
Bir dakika, bir
Yapmayın.
yapmayın.
Trabzonlu'dan çıkmayacağı gibi bir
Bu laf ilginç ama.
Provokasyon yapmayın.
Malatyalı'dan da çıkmaz, Diyarbakırlı'dan da çıkmaz,
Yapmayın. Allah aşkına yapmayın.
Provokasyon yapma.
Antepli'den de çıkmaz, Urfalı'dan da çıkmaz, Rizeli'den de çıkmaz, Balıkesirli'den de çıkmaz.
Yani ki sağ partiden gelmiş bir insanı, yani yani ANAP'ta siyaset yapmış bir kişiyi, bakın, bakın, bakın müsaade et, müsaade et.
Bak söylediğin sözün nereye gittiğini, bak o sözü geri al ve özür dile. O sözü geri al ve özür dile. Bak o sözü geri al ve özür dile.
Neyini özür dileyeceğim ya?
Konuşturmam seni. O sözü geri
Ekrem Bey.